Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en pratik yöntemle lahana sarması tarifi hazırladım. İnanılmaz kolay bir tarif oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederek yapımına başladım bile. Bir tane lahanam vardı, güzelce yıkadım ve bıçakla kesmeye başladım. Bu tarifin en önemli püf noktası lahananın kesme şeklidir. İlk olarak lahanayı yan taraflarından ikiye ayırdım. Daha sonra da orta kısmını kare şeklinde kesiyorum ve yan tarafları tekrar ortadan kesiyorum. Bütün lahanayı tam 7 parça olacak şekilde kestim. Kestikten sonra her bir parçayı bu şekilde ayırıyorum. Kestiğim her bir parçayı bu şekilde koparttıktan sonra lahananın içinin kalın kısımlarını alarak kenara ayırıyorum. O kısımları turşu yapımında kullanacağım. Zaten bu lahanayı ben turşu yapmak için almıştım. Gözüme çok büyük geldiği için dışının ince yapraklarını lahana sarması yapmaya karar verdim. İnanın bu yöntemle lahana sarması yapmak çocuk oyuncağı, çok çok pratik oluyor. Eğer daha önce lahanayı bu şekilde keserek denemediyseniz benim tarifimle mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada ben lahanayı kesinceye kadar kaynaması için ocağıma da tencere ile suyu koymuştum. Lahanayı kısa süre içerisinde kesip hazırladım. Gördüğünüz gibi lahana kat kat sarmak için hazır. Böylece katları ile birlikte haşlayacağız. Kestiğim bütün lahanaları böyle bir borcam kabın içerisine aldım. Şimdi haşlamak için ocağıma götürüyorum. Ocağa koyduğum suda kaynamış. Kaynayan suyun içerisine 2 yemek kaşığı süt ekledim. Şöyle bir parça da kuru ekmek ekliyorum. Süt ve ekmek sayesinde inanın lahanada hiçbir koku olmuyor. Hani lahananın kötü kokusu vardır ya, işte o kokuyu süt ve ekmek tamamen alıyor. Kaynayan suyun içerisine lahanayı bıraktım. Bir tarafını 2 dakika pişirdim ve diğer tarafını çevirdim. Diğer tarafını da 2 dakika daha pişirdikten sonra artık suyun içerisinden alıyorum ve tekrar borcam kabın içerisine bırakıyorum. Lahanaları ocağın en büyük gözünde en yüksek ateşte haşlıyorum. Bu şekilde parça parça suyun içerisine bırakıp bir tarafını 2 dakika, daha sonra lahanayı çevirip diğer tarafını da 2 dakika haşlıyorum. Lahana yumuşacık oluyor.
Tencerenin içerisindeki ekmeğe de siz dokunmazsanız hiç dağılmıyor. Bu şekilde ekmeği kenarda bırakıyorum. Hemen haşlanan lahanayı alıp borcam kabın içerisinde biriktiriyorum. Böylelikle birbirinin sıcağı ile biraz daha yumuşamaya devam ediyor. Lahanayı bütün iken yıkamıştım. Haşladıktan sonra soğuk sudan geçirmeye hiç gerek duymadım. Lahanaların hepsini haşladıktan sonra şimdi iç harcını hazırlamaya başlıyorum. İç harcı için 2 su bardağı pirinci yarım saat ılık suyun içerisinde bekletip daha sonra yıkadım. Şimdi üzerine 1 su bardağı ince bulgur, 2 tane de soğanı ekledim. 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Eğer sizler lahanayı etli yapmak isterseniz bulgur yerine 200 veya 300 gram kıyma ekleyebilirsiniz. 1 çay bardağı dolusu hakiki sızma zeytinyağı ekledim. 3 yemek kaşığı nar ekşisi ekliyorum. Yarım limonun suyunu ekliyorum. 3 diş sarımsak ekliyorum. Sarımsağı rendelemiştim. Birer çay kaşığı karabiber ve pul biber ekliyorum. Bütün malzemeleri ekledikten sonra en son bir tatlı kaşığı da tuz ekledim ve malzemelerin lezzetinin birbirine iyice geçmesi için elimle güzelce karıştırıyorum. Ben tarifimde zeytinyağı kullandım ama elinizde zeytinyağı yoksa aynı ölçüde sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bütün malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra son olarak üzerine yarım demet ince doğranmış maydanozu da ekledim ve karıştırmaya devam ediyorum. İç harcımız artık hazır. Şimdi kenara alıyorum ve lahanaların ne kadar güzel haşlandığını sizlere yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi lahanalar yumuşacık olmuş, kolaylıkla sarılacaktır. Şimdi artık lahanayı sarmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi hazır kesilmiş küçük bir parça. Hemen tezgahımın üzerine aldım. İç harcını bir kenarına yerleştirdim ve sarmaya başlıyorum. Ben lahanayı çok büyük sevmediğim için elimden geldiğince küçük bir şekilde sarmaya çalışıyorum.
Vermiş olduğum tarif birebir ölçülüdür. Bu tarifle lahana sarması çok çok lezzetli oluyor. İnanın et kullanmadık ama etli lahana sarmasını kesinlikle aratmıyor. Sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız verdiğim bütün püf noktalarına dikkat ederek denerseniz çok lezzetli bir lahana sarması yersiniz. Lahanayı sararken kenarını içe doğru bükerek sarmaya dikkat ediyorum. Böylelikle pişerken iç harcı taşmayacaktır. Lahanaların hepsini çok kısa süre içerisinde sarıp hazırladım. Şimdi tencerenin içerisine alacağım. İlk olarak tencerenin altına yapışma olmaması için lahana parçacıklarını yerleştiriyorum. Daha sonra da sardığım lahanayı tencerenin içerisine bu şekilde diziyorum. Hazır kesilmiş bir lahana olduğu için inanın o kadar kısa süre içerisinde sardım ki yarım saatimi bile almadı. Sizler de daha önce lahanayı bu şekilde kesip pişirmediyseniz mutlaka benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki bu yöntemi bir kez denediğinizde artık lahana sarmasını hep bu yöntemle yapacaksınız. Bütün lahanaları tencerenin içerisine aldıktan sonra şimdi üzerine dökeceğim sosu hazırlıyorum. Sos için bir tatlı kaşığı domates salçasını kasenin içerisine almıştım. Üzerine 2 su bardağı dolusu ılık suyu ekledim. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum ve 2 çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Bütün malzemeleri kaşıkla güzelce karıştırdıktan sonra lahananın üzerine döküyorum. Şimdi suyu biraz az gibi görünüyor ama kaynamaya başladıktan sonra su lahanaların üzerine çıkacak. Şöyle büyük bir tabağı da tenceremin içerisine yerleştiriyorum ve son olarak kapağını kapatıp pişirmek için ocağıma götürüyorum. Lahanayı ilk olarak yüksek ateşte kaynatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra suyunu görüyorsunuz, tamamen lahananın üzerine çıktı. Şimdi ocağın altını en kısığa aldım ve pişirmeye devam ediyorum. 10-15 dakika sonra kontrol ediyorum. Bu aşamada tuzunu kontrol edebilirsiniz. Eğer tuzu az ise ekleyebilirsiniz. Benim lahanam tam 1 saat 5 dakikada pişti. Şimdi üzerindeki tabağı alıyorum. Lahananın cinsine göre pişme süresi değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ediyorum.
Tabağa aldıktan sonra tencerenin kapağını tekrar kapatarak 15 dakika dinlendiriyorum. 15 dakika dinlendikten sonra şimdi lahanayı servis için hazırlıyorum. Şöyle bir tane alıp sizlere yakından göstermek istiyorum. Lahana lokum gibi pişmiş. İnanın çerez niyetine alıp yiyebilirsiniz. Özellikle lahanayı seviyorsanız bir tencereyi tek başınıza yiyebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli bir lahana sarması oldu. Sizler de tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tariflerden anında haberdar olursunuz. Lahanamız o kadar güzel pişti ki çatalla üzerine bastırdığımda hemen bölünüyor. İçi de güzel bir şekilde pişti. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Beğendiyseniz görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bir güzel tarifin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye denk sevgiyle kalın, hoşça kalın.